Bismillahirrahmanirrahim. Bugün Sahih-i Buhari'de yeni bir bölüme, yeni bir kitaba başlıyoruz. Kitabul İ'tisami bil Kitabi ve Sünne. Kitap ve sünnete sarılma. Kur'an-ı Kerim'de Allah'a itaat ve Resulüne itaat pek çok ayet-i kerimede birlikte zikredilmiş. Allah'a itaat edin ve Resul'e itaat edin buyurulmuştur. Allah'a ve Resulüne itaat ancak Kur'an-ı Kerim'e ve sünnet-i seniyeye sarılmakla mümkündür. Kur'an ve sünnete sarılma her müminin Allah'a kulluk ve Resulüne ümmetlik görevidir. Kur'an-ı Kerim'i sünnet-i seniyeden ayrı düşünmek mümkün değildir. Kitabımızda وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Hep birlikte toptan Allah'ın ipine, Kur'an-ı Kerim'e sarılın, parçalanıp bölünmeyin buyurulmaktadır. Allah'ın ipine, Kur'an-ı Kerim'e sımsıkı sarılan kimsenin en doğru yola, hidayete ereceği bildirilmektedir. Bu bölümde, Sahih-i Buhari'nin bu bölümünde Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den Kur'an'a ve sünnete bağlanma, Kur'an'a ve sünnete sarılma ile ilgili hadisi şerifleri okuyacağız. Kâlel müellif el-İmam Muhammed ibn İsmail el-Buhariyyü rahimehullah ve rahimena ma'a. 7268. hadisimiz. Haddesenel Humeydiyyu kâle haddesena Süfyanu an Mis'arin ve gayrihi an Kays ibn Muslim'in an Tarık ibn Şihab'in kâle kâle raculun minel yehudi li Ömer. Tarık bin Şihab anlatıyor. Yahudilerden biri Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz'e şöyle dedi. Ya emiral müminin, ey müminlerin emiri, lev enne aleyna nezelet hâzihil âye el yevme ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu aleykum ni'meti ve raditu lekumul İslam'e dinen lettehazna zâlikel yevme ida.
Şu ayet, bugün size dininizi tamamladım. Bugün sizin üzerinizdeki nimetimi tamamladım ve sizin için din olarak İslam'ı seçtim. Ayet-i kerimesi biz Yahudilere inmiş olsaydı biz o günü bayram yapardık. Yahudilerden Kâb el-Ahbar bu şekilde bir ifade kullanıyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh'a hitaben, eğer bu ayet bize inseydi bu kadar anlamlı, bu kadar derin bir manayı ifade eden, bu kadar güzel bir manayı ifade eden bu ayet sebebiyle biz o günü bayram ilan ederdik. Fekale Ömer'u radıyallahu anh, bunun üzerine Hazreti Ömer radıyallahu anh şöyle cevap verdi. İnni le'alemu eyye yevmin nezelet hâzihil âye. Ben bu ayetin hangi günde indiğini gayet iyi biliyorum. Nezelet yevme arafete fi yevmi cumuatin. Bu ayet Arafe günü ve Cuma günü. Cuma gününe tesadüf eden Arafe günü, yani veda haccında inmişti. Dolayısıyla bu ayetin indiği gün gerçekten bizim için çok anlamlı, çok değerli bir gün oldu buyurdu Hazreti Ömer radıyallahu anh. Şimdi bugün size dininizi tamamladım, bugün size nimetimi tamamladım ifadesi bu nimete karşı şükretmenin gerekli olduğunu göstermektedir. Bu kadar büyük bir nimet, İslam gibi bir din, iman gibi bir nimete sahip olabilmek ancak o günü bayram ilan etmekle mümkündür. Dolayısıyla Hazreti Ömer radıyallahu anh zaten Kurban Bayramı Arefe günü veda haccı bizim için, bizim hayatımızda en mübarek, en bereketli, en değerli bir gün, sanki bayram günü gibi ifade etmişti. Burada Hem Yahudilerin Kur'an-ı Azimüşşan'ın nüzulünü, ayetleri takip ettiğini görüyoruz. Hem de bu ayetin ne kadar önemli bir ayet olduğunu kabul ediyoruz. Şimdi bu ayet nazil olduktan sonra İslami emirlerden herhangi bir emrin eksik bırakıldığını düşünmek mümkün değildir. Yeni ortaya çıkan meseleler, problemler karşısında Kur'an ve sünnet çerçevesinde İslam alimleri kıyasla, içtihatla üzerlerine düşen görevleri yerine getirecek, o şartlara, içtihat şartlarına sahip olma şartıyla görevlerini yerine getirecek ve İslam her zaman, her yerde, herkese karşı en güzel şekilde uygulanacaktır. Şimdi hadisin devamında İmam Buhari Hazretleri şöyle diyor. Semi'a Süfyanu min Mis'arin ve Mis'arun Kaysen ve Kaysun Tarikan. Bu hadisi şerifi Süfyan Es-Sevri Mis'ar'dan, Mis'ar Kays bin Müslim'den, Kays bin Müslim de Tarık bin Şihab'dan rivayet etmiştir ama semi'a işitmiştir. Yani hadiste an ifadesiyle nakledilen hususu İmam Buhari Süfyan Mis'ar'dan, Mis'ar Kays'tan, Kays Tarık'tan bizzat işitme yoluyla, yani sema yoluyla, yani birinci derece en makbul hadis öğrenme tahammül yoluyla nakletmiştir. Dolayısıyla hadis-i şerifin sıhhatine herhangi bir gölge düşmemektedir. Hadis usulü cerh ve tadil prensipleri açısından İmam Buhari bu notu burada düşerek bu hadis-i şerifin sahih bir hadis-i şerif olduğunu ifade buyurmuştur. Tabi Buhari hadis-i şerifleri en sahih hadis-i şeriflerden seçerek bize nakletmektedir. An an şeklinde rivayet edilmesi hadis-i şerifin sıhhatinde herhangi bir problem meydana getirmez anlamında bu ifadeyi kullanıyor İmam Buhari Hazretleri.